Temsil eder derken felsefe şakirdi kendi zahirde gördüklerinin yalnızca akıl süzgecinden geçirip insani diğer duyguları katmadan yalnızca aklın ölçüleriyle bakıp bir de yalnız aklın ölçüleriyle bakmakla yetinmeyip duyguların, insani duyguların gösterdiği tüm hedefleri baştan kesip, inkar edip, kabul etmeyip ondan sonra düşünmeye devam etmek veya fikir üretmeye devam etmek veya herhangi bir hükme ulaşmak için gerekçeler düzenlemeye devam etmek demek diye anlıyorum bence. Çok başka bir arkadaşımız başka bir şekilde tarif ederse tartışmaya hazırım. Çünkü çok geniş bir konu bu. Felsefe şakirdi. Burada Kur'an-ı Hakîm'in talebesi ile mukayese ediliyor. Kur'an-ı Hakîm'in talebesi felsefe aklını kullanmaz mı, kullanmayacak mı dersek bunu çok konuşuyoruz zaten ki çok önemli bir konu, her gün gündeme getirsek yeri var. Aklımızı kullanacağız da vahyin getirdiği habere en azından başta kesin tasdik etmek gibi bir tavrın içerisinde bulunmasak bile açık olmamız gerekiyor. Çünkü vahiy şu alemin varoluş şeklinden, bu alemin var edilişinin gerisinde şu alem cinsinden olmayan bir kaynaktan haber veriyor. İnsan eğer kendini şartlandırmazsa, yani ben böyle bir şeye girmeyeceğim demezse, yani ben zaten dini peşine kabul etmiyorum ki, dini kabul etmiyorum ki peşin peşin deyip de ben şimdi önce dünyaya bakacağım ama onlar niye işaret ediyorlar denildiği zaman şu alemin gördüğümüz şehadet aleminin dışında bir kaynağın varlığına işaret ediyorlar deyince hayır, şehadet aleminin dışına çıktığım zaman dini kabul etmiş olurum ve taraf tutmuş olurum. Yani peşinen dini tasdik etmiş olurum. Halbuki ben aklımla doğruyu, gerçeği bulacağım iddiasında bulunan kimse aklıyla gördüğü delillerin işaret ettiği kaynağı reddediyor. Yani böyle bir kaynağın olmaması gerektiğini söylüyor demektir. Mahkum arkadaşımız şöyle bir tanım getirdi. Felsefe talebesi demek, vahyi bilgi kaynağı almayan pozitivist bilim demektir. Doğru ama biraz daha açıklayalım. İsterseniz siz devam edin, belki de yazıyorsunuz. Ve de dolayısıyla seküler demektir. Peki vahyi bilgi kaynağı almayan pozitivist bilim, vahyi bilgi kaynağı almadığı halde, bu konuya böyle çok derinlemesine girmeyelim ama biraz irdeleyelim. En azından önemli olduğu, irdelenmesi gerektiği, biraz silkelenmesi gerektiğini hissedelim. Kendimiz açısından da hissedelim. Kendimizin de ihtiyacı var. Ben ne yapacağımı kesin olarak bilmiyorum gerçekten. Pozitivist bilim vahyi bilgi kaynağı almıyor ama o zaman pozitivist olmanın ne kötülüğü var? Bilgi kaynağı almıyor, ben bilmiyorum diyor. Şimdi evreni, varlık alemini vahyi bilgi kaynağı almadan incelemek yanlış mıdır? Biraz bu yazan arkadaşlar veya başka arkadaşlar da katılabilirler. Biz ne yapacağız öyleyse? Vahyi bilgi kaynağı alacağız.
Evet, vahyi bilgi kaynağı alacağız. O zaman vahiy olduğu gibi kabul mü edeceğiz? Ha. Evet, şimdi devam ediyorsunuz ve dolayısıyla felsefe talebesi seküler demektir dediniz. Ben sadece gördüğüme inanırım diyorlar ama bunların manası var deyince yok olmadı ben metafiziğe girmem diyor. O zaman pozitivist olmanın ana şartı vahyi bilgi kaynağı almadan bilim yapmak değil. Vahyi bilgi kaynağı almasa dahi kainatı anlama çalışması yaparken ben bunların gördüklerimin manasının varlığını kabul etmiyorum, bunların manasını reddediyorum bağnazlığını göstermesinden dolayıdır. Yoksa vahyi bilgi kaynağı almadan kainata bakarsınız. Sonra kainatı yani varlık alemini çalışırken bunlar çok anlamlı. Bunlar çok hikmetli. Bu öyle kendi kendine olacak gibi görünmüyor. Peki bunun bir maksadı olabilir mi diye soru işaretleri insani duygulardan geldiği zaman o duyguları kesmemek, o duyguları öldürmemek, bağnazca o duyguları boğmamak lazım. Eğer boğuyorsa işte pozitivist onun için oluyor. Pozitivist olma sonucuna yani ben gördüğüme inanırım deyip de gördüğüne inanmama. Yalnızca gördüğünün yaptığı şahitliği, tanıklığı reddederek kendi enesini, kendi egosunu ben kendimin, kendim olarak varlığının dışında bir şeyi kabul etmek istemiyorum. Kendim kendim olarak varım, bitti. İşte ben neyim bakacağım, bak eller var, ayaklar var, ona komik bir tarif getiriyorlar. Vücuttan yani bedenin ana bölümünden çıkıntılar olarak tarif ediyor. Elleri, ayakları. Şimdi bu kimse kainata vahiy bilgi kaynağı olmadan kainata baktı, çalıştı ve bilim yaptı diyemeyiz ki. Bu bilim yapmıyor ki. Bu adam kendini inkar ediyor. Kendine ters düşüyor. Yok, vahiy, devam ediyorum. Vahiy kainatın manası var diyor çünkü. Evet, bu doğru. Ama çünküsünü kaldıralım. Vahiy kainatın manası var diyor. O da kendisi kainata vahiy bilgi kaynağı olarak almadan kainata bakıyor. Kainat da benim bir anlamım var diyor. Ben kasıtlı var edilmişim, var ediliyorum diyor. O zaman dönüp vahiy de kainatın manası var. Kasıtlı olarak var edildi. Sana o haberi ben getireceğim. Onun manasının ne olduğunu söyleyeceğim. Sen yine kainatı çalışmak, onun bilimini yapmak suretiyle o benim söylediğim mananın kainatın şahitliği altında doğruluğunu tasdik edebilirsin eğer insaniyetini inkar etmezsen. Yani bağnazlık yapmazsan diyor. O zaman vahyi dinleyip, kainatı gözlemleyip ikisi arasındaki mutabakatı, uyumluluğu görüp kainatı yaratanın vahiy ile konuşan ve mesaj getiren olduğunu, yani bir elimize gelen aletin, herhangi bir kullandığımız aletin prospektüsüne baktığımızda eğer o aletin prospektüsünü takip ettiğimizde alet çalışıyor istediğimiz gibi onu manipüle edebiliyorsak o zaman ne diyoruz? Bu prospektüs, el kitabı, neyse handbook, bu makineyi yapan tarafından hazırlanmış, yani aynı firmaysa firma tarafından hazırlanmış, makineyi bilerek konuşuyor diyoruz. O zaman vahyin rehberliğinde, vahiy ile birlikte kainat vahiy, vahiy kainat birbirine hem şahit hem meşhud olmak suretiyle duygularımızı da bu ikisi arasındaki bağı ören bir sanki mekik gibi kullanmak suretiyle kainattaki bütünlüğü ve dinin o kainatın yaratıcısının, din dediğimiz, vahiy dediğimiz kaynağın o kainatın yaratıcısının bana rahmeten ekstradan bilgi vermesi, yani rahmeten bana bir bilgi vermesi, ekstra derken olmasa da olur anlamında söylemiyorum. Rahmetin bolluğundan vahiy geliyor. Rahmetin sonsuzluğundan vahiy geliyor. Olduğunu anlamaktır. Din de budur zaten.